Sayın Cumhurbaşkanımız geldi Diyarbakır'a, başımız gözümüz üstüne gelmiş. Allah razı olsun. Bizim mücadelemize destek verdi, ilk günden beri yanımızdaydı. Bugün kendi şahsı bizi ziyarete geldi bakanlarımızla beraber. Çok sevindik. Biz güçlüydük, onlarla beraber daha çok güçlendik. Birlik beraberlik çağrısı yaptık. Bu annelerin mücadelesine haklı olduğunu söyledi. Sonuna kadar da biz beraber PKK'yı yeneceğimize inanıyoruz ki bugün Sayın Cumhurbaşkanımız geldi. Biz dağları yıkarız. Biz o evlatları dağları yıkıp indireceğimize inanıyoruz. Bize verdiği destekleri, yanımızda olduğunu, sonuna kadar hepimizin kararına destek vereceğini, biz biriz. Birlik çağrısı yaptık.
Yani gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımız bir kez daha büyüklüğünü gösterdi. Yani tüm bakanlarıyla, tüm milletvekilleriyle geldiler buraya, sağ olsunlar, ziyaretimize geldiler. Anne ve babaların feryadını duydular, dinlediler bizi. Yani Allah kendisine çok çok razı olsun. Biz burada kararlılıkla eylemimizi devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız da dedi, geri kalan evlatlarınızı inşallah kurtaracağız. Siz dedi kararlılıkla eylemimizi devam edin. Anne ve babalara hepimize büyük bir moral oldu. Biz de kararlılıkla bu eylemimizi sonuna kadar devam edeceğiz.
Allah razı olsun, Sayın Cumhurbaşkanımız ve İçişleri Bakanımız geldi, bize destek verdiler. Allah hepsinden razı olsun. Ona göre ben çocuğumu almadan burada götürmeyeceğim. Dedi ben çocuğunuzu sapsağlam elinize vereceğim.
on10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.